Evet, Koray Aydın dediğimiz isim İYİ Parti'nin kurucularından biri ve teşkilatları da kuran kuvvetli bir isim. İYİ Parti'nin e, kurulumu aşamasında teşkilatları da tanıyan, teşkilat başkanlığı yapmış, onları toparlayan bir isim olarak bilinen Koray Aydın'dan bahsediyoruz. Haliyle hani istifası da önemli görülüyor ki genel başkan adaylığında da biliyorsunuz rol oynamıştı ama kazanamamıştı. Sonraki süreçte e, tabii hep bu iddialar ortada dolaştı. Bu kez de gerçekleşmiş oldu. Çok uzun bir tweet'i var. Bir diğer görselde de o tweetin başında paylaşmıştık. Uzun, yani epey bir makale yazmış. İçinde bayağı bir şey demek ki tutmuş. Belki patlama noktası bu oldu. Ama o tweetin tamamını paylaşmamız mümkün değil. Epey bir zaman alır. Hepinizin okuduğunu biliyorum. Şöyle diyor sosyal medya hesabında, Allah'a ısmarladık İYİ Parti diye uzun bir açıklama yapıyor. Hani şu özeti geçersem, ana fikri verirsem, diyor ki Koray Aydın, İYİ Parti her türlü haksızlığa ve hukuksuzluğa karşı, sarayla sembolleşen tek adam düzenine karşı Türkiye'de hak, adalet ve medeniyet yolunun taşlarını döşemek için İyiler ve Cesurlar Hareketi olarak yola çıkmıştı. Saraya giden yolun taşlarını döşemek için değil. Bu kanaate varmamda saraydaki malum görüşme ve sonrasındaki gelişmeler bardağı taşıran son damla olmuştur. Dolayısıyla bu kanaatim yaklaşık iki yıllık bir sürece dayanan belli bir birikimin sonucudur dedi. Belli ki bir şeyler biriktirmiş, susmuş, kol kırılır yen içinde kalır misali. O gün bugünmüş istifa etmesi için. Şimdi Ramazan Bey, siz de yine eski bir İYİ Partili olarak sizin de ayrılık sürecinize tanıklık etmiştik biz de burada. Şimdi Koray Aydın'ın istifasını mesela bekliyor muydunuz? Evet, kendisi açıklamış ama sizin bakış açınızda niye istifa etti? E bundan sonraki süreçte mesela İYİ Parti, Koray Aydın'sız bir İYİ Parti bir şey kaybetmiş olur mu?
Koray Aydın'sız İYİ Parti'nin çok şey kaybedeceğini zannetmiyorum. Ee, İYİ Parti İYİ Parti kuruluşuna dönmemiz lazım belki de. bin dokuz yüz doksan birde Koray Bey'in ilk milletvekili. O zaman e, işte e, Refah Partisi miydi? Refah Partisi, Islahatçı Demokrat varsa Milliyetçi Hareket,
I D P, Refah Partisi, M Ç P.
M Ç P.
M Ç P, evet, Refah Partisi ile bir bin dokuz yüz doksan bir ittifakı vardı. Bu ittifakta e, Kutsal İttifak, yani işte barajı geçilmediği için üç parti bir araya gelmişti.
Kutsal İttifak.
M S P listeleri altında. Şey M S P diyorum, Refah Partisi listeleri altında. İlk milletvekili, Trabzon milletvekili öyle başladı. Yani seçilerek e, başladı bir siyasi dönemi. İşte e, bir partiden ayrılarak, bağımsız kalarak bu döneme kadar getirdi. Aslında Koray Bey e, tabii ki mazide ülkücü kimliğiyle önemli bir kimliktir. İyi, önemli bir siyasetçidir. Bu ülkede değişik görevler yapmıştır. Ama gördüğüm kadarıyla Koray Bey e, yorulmuştur.
E, yorgunluğunu da sanırım biraz bağımsızlıkla, biraz da kenarda atlatacaktır. Tekrar siyasete katılma arzusu bir siyasi parti şeklinde olacağını zannetmiyorum.
Bağımsız mı gidecek?
Bağımsız belki de Türkiye, Türkiye artık bir partiler e, partiler mezarlığına dönüşmeye başladı. Yani çok parti var.
Bir de ittifak sisteminin de tabii etkisi herhalde.
Yüzde İttifak sistemi, yani şimdi her şey fiyatlanır hale geldi. Yani herkes yüzde bir alabilen, yüzde yarım alabilen, yüzde işte binde bir alabilen partilerin işte Türkiye'de teşkilatlanmak çok zor. Bir de parti.
E Koray Aydın o yüzden hani teşkilatlarını toplamıştı İYİ Parti'nin, değil mi? Bu konuda kuruluş aşamasında çok da kuvvetliydi.
Şimdi aslında kuruluş kuruluş aşamasında İYİ Parti'de Koray Aydın yoktu.
Sonra hani Akşener'le arası bozuldu da kopuşa gitti.
Yani Meral Hanım Anadolu'yu gezerken e, Koray Aydın yoktu. Koray Aydın hatta Meral Hanım ve beraberindekilere Koray Aydın ve e, Koray Aydın Meral Hanım'la beraber siyaset yapanları FETÖ'cülükle itham ediyordu.
Teşkilatları o toparlamadı mı?
E, dolayısıyla bir anda e, Koray Aydın'ın teşkilat başkanı olacağını kendisinden öğrendik bir televizyon programında. Hepimiz çok şaşırdık. Yani Koray Aydın Meral Hanım'la da beraber değildi. Meral Hanım'la beraber olan ekiple de beraber değildi. Bir anda Koray Aydın'ın ben e, e, bir Meral Hanım'la parti kuruyoruz, ben de teşkilat başkanıyım dediğini duyduk. Sonra Meral Hanım'a sorduğumuz zaman da Meral Hanım da teyit etti. Teyit ettiği zaman kuruluş aşamasında, evet.
Yani hiç katkısı olmadı diyorsunuz o zaman. Çok enteresan çünkü teşkilatları o toparladı diye biliniyor.
Kuruluş aşamasında e, ki ofislerde yok.
Siz hani İYİ Parti'de de olan biri olarak.
Yok, hayır. Yani paraşütle geldi ve Meral Hanım ilginç bir şekilde e, hiç kimseyi istişare etmeden Koray Hanım'ı, Koray, çok özür dilerim, e, Koray Bey'i, e, Sayın Başkanı, Sayın Bakanı e, bir anda teşkilat başkanı olarak ilan ettiler.
Enteresan.
İlk önce kendisi ilan etti, sonra, sonra da Meral Hanım teyit etti. Uzun bir süre bildiğiniz gibi teşkilatlar e, Koray Bey'e bağlıydı. E, daha sonra bu da problem çıkarttı. E, rahmetli e, danışman olarak e, Sırrı Bey, e, Allah rahmet eylesin, Sırrı Bey'e devretti Meral Hanım daha sonra Koray Bey'le sorunları yönetemeyince, özellikle Ankara Teşkilatı'nda ciddi sorunlar çıktı. Şimdi düşünebiliyor musunuz? iki bin yirmi üç seçimlerine giderken İYİ Parti e, Koray Bey'le çekişerek yönetilen bir partiye dönüştü. Yani e, kongreler yapıldı, il ilçe başkanları değiştirildi. Dolayısıyla Koray Bey'in e, ağırlığını, yani e, İYİ Parti'nin Türkiye'de teşkilatlanması değil, Koray Bey'in ağırlığını e, hafifletebilmek için, Koray Bey'den ağırlık alan teşkilatları e, biraz daha dizayn edebilmek için İYİ Parti seçime rağmen kongreleri ön plana aldı. Yani şimdi partinin içerisinde olmadığınız zaman bu gelişmeler dışarıda sürpriz gibi görülüyor ama partinin içinde olduğunuz zaman kendisinin de söylediği gibi iki sene değil oraya, yani dört senelik bir süreç demesi lazım.
Yani iki bin yirmi üç sonrası değil, iki bin yirmi üç öncesi de var bunun. E, dolayısıyla Koray Bey e, bilinen bir akibete doğru gitti.
Hı hı.
E, yani yeni hayatında başarılar dilemek lazım. Türkiye'de önemli e, siyasi dönemeçlerde e, değişik e, davranışlarıyla, e, Anayasa Mahkemesi'ne yargılanıp beraat etmesiyle, bakanlık dönemiyle çok sık konuşulan bir siyasetçi. E, kendi meslek alanında zaten e, inşaat ve müteahhitlik.
Evet.
E, bakanlık yaptığı dönemde işte o günkü Bayındırlık Bakanlığı, bugünkü Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın de aynı e, anlamda olan bakanlığı yaptı. Yani İYİ Parti'ye İYİ Parti'de çok <laughs> şey kaybedeceğini düşünseydi e, Müsavat Dervişoğlu, Sayın Dervişoğlu biraz şeydir yani e, biraz pragmatisttir. Yani çok ciddi bir kayıp olacağını düşünseydi Koray Bey ikna ederdi.
Peki. Şimdi burada dedim ya, alt başlıkları da oluşturduk. Çünkü bundan sonraki süreçte çok ilginç iddialar var. Yani Türk siyasetine bağlı olarak. Tabii siz mesleğinden de bahsettiniz. Çok doğru. Zaten siyasetçiler arasında farklı farklı meslek grupları. Doktorluktan tutun avukatlığa kadar, hukukçuluğa kadar sizler de öyle. Birçok meslek grubu var ama Koray Aydın pek de hani sadece öyle mesleğine dönecekmiş gibi görünmüyor. E, siyasete devam edecekmiş gibi görünüyor.
Benim aldığım bilgilere göre biraz böyle S T K ağırlıklı bir yapılanmaya gidecek.
Öyle mi dersiniz?
Daha sonra öyle düş, etrafındaki arkadaşlarla istişare yaptık.
Çok çok enteresan bir yorum da yapılıyor. Birazdan onu açalım isterseniz, niçin çalışacağına dair. Ama şöyle
Bir vakıf çatısı altında öyle düşünüyorlar, öyle istişare yapmışlar.
olabilir. Türkiye'nin geleceğine dair bazı projeleri olduğunu, onu birazdan açacağım.
Daha sonra da partileş...
Sizin de çok sevdiğinizi bildiğim bir isim <laughs> üzerinden açacağım.
Evet.
Ama birazdan sürprizi kalsın. Süre uzun. Hepsini bir anda yemeyelim diye. Ama şimdi ikinci görselimizi başlığımızda atalım. Neden? Şimdi Koray Aydın dediğimiz gibi tweet'i çok uzun. Yani bir makale kaleme almış.
Okuduk, evet.